Herkese merhaba. Bayram öncesinde söz vermiştik. Teknik analiz tarafında belli başlı hisse senetlerinin, yani sizin en fazla talep ettiğiniz hisse senetlerinin teknik analizlerinizi yapacağımıza dair. Bugün itibariyle başlayacağız. Dönem dönemde, yani haftada birkaç defa da yapmayı düşünüyorum fırsat buldukça. Öncelikle endeks tarafıyla başlayalım. Endekste bugün bir düzeltme geldi. %2 bulan bir düzeltme geldi. Sonrasında da toparlanma gördük ve yeni zirveler yaptık. Özellikle bizim indikatörümüze baktığımızda trend takip diye özellikle belirtiyorum zaten. Test edilerek yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görüyoruz. Burada düşüşler nereye kadar tolere edilebilir? Hala 5740-5850 aralığına kadar tolere edilebilir ki artık bu indikatörün altında biraz daha riskli bir seyir olur. Bu kırılmadıkça, bu indikatörün günlük bazda altında kapanışlar gelmediği sürece bakacak olursak aşağı yukarı 5900'lere geldi. 5900'lerin altında kapanışlar gelmediği sürece bizim ana hedefimiz yayınlarda da belirttiğim gibi 5380 civarı, 6300 6400 aralığı, buradaki 6380'den geçen 250'lik Bollinger'ımız olacak. Sürekli tavsiye ediyorum sizin de kullanmanız yönünde. Bütün aşağı yukarı hisselerde ve endekslerde başarılı olarak görebilirsiniz. Bütün bantları 250'lik Bollinger'da deneyebilirsiniz. Siz de analizlerinizde kullanabilirsiniz. Özetlemek gerekirse 5740-5900 aralığı kırılmadığı sürece geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendirilmeli ve yükseliş yönünde takip edilmeli. Burada 6300-6400 aralığına gelebilen bir hareket sonrasında eğer harekette bir tıkanma hissedersek ki burada bir düzeltme işaretidir bu da, özellikle dikkat etmek gerekiyor buna da. Bankacılık tarafına bakalım. Bankacılık tarafı zayıf görünümünü sürdürmeye devam ediyor. Ben uzun zamandır söylüyorum. Endeks 2-3 giderken bankacılık tarafında geriden gelmeye devam edecektir. Burada özellikle dikkat etmemiz gereken ana seviye bugün de test edilmiş 5260 seviyeleri. Üzerinde de zirvemiz, eski zirvemiz 5450'ler var. 5450'ler üzerinde net kapanışlar almadığımız sürece burada yukarı yönlü hareket baskı altında kalacaktır diye söyleyebilirim. 5450'ler üzerinde kapanışlar gelmesi halinde ise 5750'leri hedefleyen bir hareket görme ihtimalimiz yüksek olacak.
VİOP tarafına bakalım. VİOP'ta da benzer şekilde burada farklı bir durum var. Benzer şekilde indikatör, iz süren indikatör test edildikten sonra tepki geldi. Ama burada biraz daha erken 250'lik Bollinger'ı test ediyoruz. Özellikle önümüzdeki günlerde 7200'ler bizim için önemli direnç seviyesi. 7200'ler üzerinde kapanışlar gelmeye başlarsa buradaki hareketi de yukarı yönlü takip etmeye devam edeceğiz. Ama bu bölgede baskı görmeye başlarsak 7200'ler etrafında bu bize bir düzeltme işareti olacak. Burada da nereler test edilebilir? 6700 ilk aşamada bizim destek noktamız olacak. 6700'lere kadar bir geri çekilme ihtimalimiz söz konusu olur. Sonrasında 6700'ler kırılırsa özellikle dikkat etmemiz gereken ana seviyede 6560 seviyesi olarak karşımıza çıkacak diye söyleyebiliriz. Gelelim hisseler tarafına. Petkim'le başlayalım. Yaklaşık 20 tane hissenin analizini yapmış olacağız bu yayında. Petkim tarafında özellikle bugün 15.50 bizim için önemli destekti. Bir önceki zirve son harekete baktığımızda 15.50 üzerinde tutunmayı başardı ve gelen tepkiyle birlikte yukarı yönlü hareket yaptı. Burada özellikle 16.20'ler yukarıda üzerinde kapatmamız gereken seviye hareketin yukarı yönlü devam edebilmesi için. Bu seviye üzerinde kapanışı alamıyorsak yeniden baskı gelecektir hisseye. 16.20'lerin geçilmesi durumunda da 16.70 ve 17.60 hedefleriyle yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görebiliriz Petkim tarafında. 15.50'ler altında kapanışlar olursa da dikkatli olmakta fayda var. 15 ve 14.50 desteklerine doğru geri çekilme görme ihtimalimiz olası olur. Tüpraş'la devam edelim. Tüpraş uzun zaman sonra harekete geçti Merkez Bankası kararıyla birlikte zirvesini test etti. Burada özellikle 86 seviyesi bizim önemli direnç noktamız. 86'lar üzerinde kapanış gelmesi halinde hedefleyeceğimiz ana değer 93 seviyesi olacak. Bollinger'ın üst bandı olacak. Eğer 86 seviyesini aşamıyorsak yine aşağıda test edebileceğimiz bugünkü dip nokta 81, sonrasında da 79 destekleri var. Burada da dikkat etmekte fayda var. 79'a kadar tolere edilir bu geri çekilmeler. Alım fırsatı olarak karşılanır. Ama 79'un altında biraz dikkatli olmakta fayda olur.
Astor tarafını yayınlarda özellikle bahsetmiştim, önermiştim hatta 56'ların 57'lerin aşılması durumunda yukarı yönlü hızlı bir hareket gelebileceğinden, zirvelerin tazelenebileceğinden bunu da başardığını gördük. Özellikle son 3 bara baktığınızda son 3 bar 71'i direnç yapmış durumda. Önümüzdeki günlerde 71 seviyesi aşılırsa yukarı yönlü hareketin burada devamı beklenebilir. Bu indikatörü yine iz süren olarak yapmış durumda ve altında kapanış yapmıyor. Özellikle bundan sonraki günler için takip edeceğimiz seviye 66 seviyesi olacak. Eski zirvesi. 66 altında kapanışlar yapmadığımız sürece biraz daha tolere ederse 64-66 bandı altında kapanışlar yapmadığı sürece Astor'da yukarı yönlü hareketin desteklenmesi beklenebilir diye söyleyebilirim. 64 altı kapanışta ise yeniden 61-56 bandına doğru geri çekilme yaşayabiliriz. Alarko'ya bakalım. Alarko da uzun zaman sonra yine önemli direnç noktası 80 seviyesine geldi. Bu seviye üzerinde de tutunmaya çalışıyor. Seans içinde aşağı seviyeleri görmüş olsa da kapanışı 80 üzerinde yapmayı başardı. Özellikle takip edeceğimiz direnç seviyesi 83-70'ler. Aşılması durumunda da 87'lere kadar bir hareket gelebilir. Zirvesi 90 lira seviyesiydi, 90-60 seviyeleriydi. Bu seviyeden de zaten Bollinger'ın üst bandı geçiyor. Eğer önümüzdeki günlerde 83-70'ler aşılabilirse burada yukarı yönlü hareketin desteklenmesi ve zirve yönünde hareket etmesi beklenir diye söyleyebilirim. Nerede dikkat edilmeli? Eğer 76 altında kapanış gelmeye başlarsa burada düzeltmenin boyutu biraz daha artabilir. Özellikle dikkat etmekte fayda var 76 seviyesine de. Kardemir'de bakalım. Sabah yayında da belirttik. Özellikle 22.80 önemli bir seviye burada. Bollinger'ın üst bandını kırmaya çalışıyor. Üzerinde kapanış geldi ama önümüzdeki günlerde devam edecek mi? Bunu takip edeceğiz. Eğer bu seviye üzerinde, yani aşağı yukarı kaç yapmış burası? 23.30'lar. 23.30, 23.50 aralığının üstünde kapanışlar gelmeye devam ederse Kardemir'de 25 üzerine doğru bir hareket görme ihtimalimiz olacak diye söyleyebilirim. Nerede dikkatli olmamız gerekiyor? 21.60 seviyesinin kırılması halinde burada da düzeltmenin boyutu 19.80-19 bölgesine doğru artabilir. Bu yüzden 21.60'ların kırılması durumunda temkinli olmakta fayda var ki seçimden sonra en fazla yukarı giden hisseler arasında Kardemir var.
Akbank'a bakalım. Akbank'ta gördüğünüz gibi Bollinger'ın üst bandı burada çalışmaya devam ediyor. 21.20'ler bizim için önemli direnç noktası. Ne zaman ki bu seviye üzerinde kapanışlar gelmeye başlar, bankacılık tarafında da hareketin güçlendiğini görmeye başlarız. Ama bu seviye aşılamadığı sürece bankacılık tarafında baskı devam edecektir. Özellikle 20.40'lar altında kapanış gelmesi halinde burada düzeltmenin boyutu, satışların boyutu 19.80 19 aralığına doğru ilerleyebilir. Dikkatli olmakta fayda var 20.40 kırılması halinde. Turkcell'e bakalım. Turkcell uzun zaman sonra bugün güçlü bir hareket yaptı ve geçemediği 39 direnci üzerinde kapanış yaptı. Bu neyi gösteriyor? Eğer 39 üzerinde kapanışlar yapmaya devam ederse Turkcell'de ilk aşamada 41, sonrasında da zirve hareketi görme ihtimalimiz olur ki zirve hareketini de yine Bollinger'ın üst noktası 43.90'lar, ilerleyen günlerde 44'ler bizim için hedef haline gelecek diye söyleyebiliriz. Nerede dikkatli olmak lazım? Eğer tekrar dönüp 37.50'ler altında kapanışlar yaparsa bu tarafta da tekrar temkinli olmakta fayda var. 37.50'lerin kırılması durumunda da 35.40'lara kadar geri çekilme ihtimali oluşur hissede. BİMAŞ'a bakalım. BİMAŞ tarafında seçimden sonra da özellikle belirttik. 142-130 bandının alım bölgesi olduğunu, yeniden kısa sürede zirvelerine gidebileceğini söylüyorduk yayınlarda da. Bunu da gördük. Zirve seviyelerine yaklaştı. Bollinger'ın üst bandı da aşılmış durumda. Son 3 gündür de bunun üzerinde kalma çabası içindeyiz. Kısaca söylemek gerekirse 173'ler üzerinde tutunduğumuz sürece sorun yok. Yukarı yönlü hareketler devam eder diye bekleyebiliriz. 173'ler kırılırsa da düzeltmenin 165-155 bölgesine doğru ilerlemesi beklenebilir ki eğer bu aralık gelirse olası bir düzeltmede alım fırsatı olarak değerlendirilmeli diye söylenebilir. Emlak Konut'a bakalım. Emlak Konut da önemli direnç noktalarına geldi. Burada özellikle 7.80, bu 7.90, hatta 7.90 bizim Eflatun indikatörümüz. 8.13'te özellikle son dönem direnç yaptığımız nokta direnç yaptığımız seviye 7.98-13 bölgesi yukarı yönlü kırılırsa burada ilk aşamada 8.70'lere doğru bir hareket görürüz. Sonrasında da yine Bollinger'ın üst bandı 9.50'ler bizim için hedef nokta olarak görülebilir. Dikkat etmemiz gereken aşağıdaki seviye 7.50'ler. 7.56 kapanışta da temkinli olmakta fayda var. Son dönem, son günlerdeki yükselişe çok fazla ayak uyduramıyoruz. Buna da özellikle dikkat etmekte fayda var diye söyleyebilirim. 7.90, 8.13 özellikle önemli noktalar.
Aselsan'a bakalım. Aselsan'da ciddi yükseliş yaptı. Merkez Bankası kararı sonrasında 59 direncine kadar, 60 direncine kadar geldi. Bu seviyenin üzerinde kapanış görmemiz gerekiyor ki bu enflasyon indikatöre denk geliyor. Yani 59.80'ler civarında. Bu seviye üzerinde kapanış görmeye başlarsak 63.50'lere kadar hareketin devam ettiğini görebiliriz. Gördüğünüz gibi buradaki barlara da baktığınızda 63.50 bizim için ciddi anlamda önemli bir direnç seviyesi. Ne zaman ki 63.50'ler aşırır artık hızlıca zirvenin test edilmesi, yani 70'lerin test edilmesi beklenir Aselsan tarafında. Özellikle dikkat etmemiz gereken destek seviyesi de artık 58 haline geldi. 58 altında kapanışlarda bir miktar geri çekilme görebiliriz. Burada da destek noktamız 54.80 seviyesi olur. Sasa'ya bakalım. Sasa buradaki ortak satışından sonra yabancıya, kurumsal yatırımcıya satıştan sonra ciddi anlamda geri çekilmişti. Denge bulduğu nokta gördüğünüz gibi sarı indikatör bizim 51'lerdeki destek seviyemiz. Buradan da tepki geldi. 59 yukarı yönde hareket öncesinde en önemli direnç noktası. Bu seviye üzerinde kapanışlar gelmesi halinde 62.70, 65.70 seviyelerine doğru hareketin devam ettiğini görebiliriz. 65-70'ler aşılırsa da yeniden 70'lere doğru bir hareket görme olasılığımız artar. Ama 59'lar üzerinde kalmakta zorlanmaya başlarsak burada sıkıntı olur. 55'lere kadar bir geri çekilme yeniden bekleriz Sasa tarafında da. Koç Holding'e bakalım. Koç Holding özellikle Bollinger'ın üstünde kapatmaya devam ediyor. Buna özellikle dikkat edelim. Burası da 103 seviyesi. 103 üzerinde kapanışlar geldiği sürece sorun yok. Yukarı yönlü hareketini devam ettirecektir diye söyleyebilirim. 103 altında da dikkatli olmakta fayda var. 101.97 desteklerine doğru geri çekilme olur eğer ki 103 altında kapanışlar gelmeye başlarsa. Türk Hava Yolları bugün geri çekilme yaşamıştı. Hatta biraz da indikatörün altına sarktı fiyat. Sonrasında 212 direnci 2 gündür direnç yaptığı seviyeydi. Bu seviye aşılarak zirveden kapanış yaptı. Hala pozitif. Merkez Bankası kararı bayram öncesinde de özellikle belirtmiştik. Bayram sonrasında 200-220 bandına doğru bir hareket görebiliriz. 184'lerin aşılmasıyla birlikte diye bunu da gördük. Özellikle takip etmemiz gereken seviyeler 212 204 bandı olacak. Geri çekilmeler bu seviyelerde destekleniyorsa yukarı yönlü hareketin devamı beklenecek. Bilanço İyi gelmesi bekleniyor ciddi anlamda. Uçuş sayılarında da rekorlar devam ediyor. Burada bilanço öncesi hareketin çok fazla olumsuz gelişmeler olmadığı sürece genel anlamda yukarı yönlü desteklenmesi beklenir. Ciddi anlamda da düzeltme beklenmez. Eğer gelirse düzeltme 190-200 bandına, burada da alım fırsatı olarak değerlendirilebilir diye söyleyebilirim. Yapı Kredi'ye bakalım. Yapı Kredi de Bollinger'ın üst bandını aşmakta zorlanıyor. Özellikle direnç seviyesi olarak 13.40'ları belirtebiliriz. Bu seviyeyi aşabiliyorsak yeniden olumlu yönde seyir devam edecek diye söyleyebilirim. Ama 13.40'ları aşamıyorsa tekrar bugün test edildiği gibi 12.80'lerin test edilmesi beklenir. 12.80'ler kırılmadığı sürece sorun yok. Hala yukarı denemeler gelecektir. Ama 12.80'ler kırılıyorsa bir miktar burada da temkinli olmakta fayda var diye söyleyebilirim. Arçelik özellikle burada destek noktamız, ana destek noktamız bundan sonraki dönemde 122 seviyesi olacak. 122 seviyesi üzerinde kaldığımız sürece ana direnç noktamız da 137. 137 aşılması halinde, üzerinde günlük kapanışlar gelmesi halinde 145-150 bandına doğru burada da hareketin yukarı yönlü desteklenmesi beklenir diye söyleyebilirim. Şişeye bakalım. Şişe çok fazla hareket etmedi. Yatırımcısını en fazla üzen senetler arasında. Yukarı yönlü hareketin sertleşmesi için burada özellikle 47 direncinin aşılması gerekiyor. Ne zaman ki 47 üzerinde günlük kapanışlar gelmeye başlar, artık şişe tarafında da zirve tazelemesi bekleyebilirsiniz. 49.50 ilk aşamada direnç noktamız, sonrasında da hedef seviye 52'ler Bollinger'ın üst bandı olur. Aşağıda özellikle kapatmaması, altında kapatmaması gereken seviye 44.30'lar bugün de nokta olarak test edilmiş zaten. 44.30'ların altında kapanış olmadığı sürece en azından çok sert aşağı bir hareket yapmaz. 47-44.30 testere bandı, bu aralıkta kırılım meydana gelirse de yeniden marj açacak diye söyleyebiliriz. Hektaş'a bakalım. Hektaş'ta da sınır noktaya gelinmiş. 32.50'ler önemli direnç noktası. Aşılmasıyla birlikte 34.40-36 seviyeleri hedef olur. Ama 32.50'leri aşamıyorsak da yeniden 29.50'lere kadar bir düzeltme gelmesi olası olur. Özellikle dikkat edilmesi gereken seviyede 31 seviyesi, 31 altında kapanışlar olursa 29.50'lere kadar geri çekilme bekleyeceğiz burada da.
Enka çok sorulmuştu. Enka'da 31 seviyesi önemli direnç noktası ki son iki denemede de burada takılıyoruz. 31'ler aşılması durumunda 32 var. 32 üzerinde kapanışlar gelmesi halinde de 33.70 ve sonrasında Bollinger'ın tepe noktası 35.30'lar hedef haline gelecek. Şu anda endeksin seyrine baktığımızda çok fazla burada alım iştahı göremiyoruz. Büyük ihtimalle yani alım iştahının gelebilmesi için 31-32 bandının aşılması gerekiyor. Bu seviyeler aşılırsa da burada daha güçlü bir seyir görebiliriz diye söyleyebilirim. Özellikle aşağıda dikkat etmemiz gereken seviyede bizim yine iz sürenimiz 29.40'lardan geçiyor. 29.40 altında da dikkatli olmakta fayda var. Doğaç'a bakalım. Doğaç tarafında özellikle Bollinger'ın üstünde kapanış yapılmaya çalışılıyor. 177'leri aşağıda önemli seviye olarak belirtebilirim. 177'ler üzerinde kaldığı sürece 200'lere doğru hareket burada yeniden hızlanabilir. Ama 177'ler kırılırsa burada da temkinli olmakta fayda var ki 177 kırılırsa 162'ye kadar düzeltme gelebilir Doğaç tarafında. Son olarak Ereğli'ye bakalım. Ereğli tarafında da yine 39 direnci yükselişe engel olan seviye. Biliyorsunuz ben bu şablonu çok uzun zamandır kullanıyorum. 39 özellikle önceki harekette de nokta direnç oldu. Burada da nokta direnç olarak karşımıza çıkıyor. Ne zaman ki 39 üzerinde günlük kapanış yapmaya başlarız, 41.50-44 hedefiyle burada yukarı yönlü hareketin desteklendiğini görürüz. Dinleyen, izleyen herkese teşekkürler. İyi akşamlar.